Herkese günaydın. Çiçeklerim, sümbüllerim, lalelerim günaydın. Karşıya geçiyorum. Bugün pazar var. Pazara doğru çıktım. Şimdi pazara çıktım ama şurada Carrefour var. Oraya gidiyorum çünkü Mia'nın kumu bitmiş. Yani bitmemiş de aslında az kalmış. Ee, üstüne sürekli ilave ettiğim için. Biz normalde internetten getirtiyoruz Trendyol'da. Ama e, bayram dolayısıyla şipa, şipariş <laughs> sipariş veremedik. Ee, şimdi o gelene kadar da yenisini almam lazım. Şimdi şuradan bir Carrefour'a bakacağım. beş litre kum bakayım, alayım. Çünkü tuvaletini her temizlediğimde günlük temizliyorum. Ee, üstüne birazcık ekleme yapıyorum temiz kum olsun diye. Hadi şimdi gideyim ben Carrefour'dan bakalım bulabilecek miyiz? İnce taneli alıyorum ama bakalım bulabilecek miyim? Kedi malzemeleri şurada. Bu ince taneli mi? Of, beş litreye bakar mısınız? Bu ne? Ben iki yüz liraya yirmi litresini alıyorum ya. Çok pahalı. Oo, pet shop'lara bakacağız. Burası ateş pahası. Aman Allah'ım. Şuralarda genelde indirimde oluyor ama yok. Baksanıza beş litre kum doksan beş lira. Tüh. Şeyler ne kadar? Mamalar acaba? Bu yaş mamayı da çok seviyor. Bunun fiyatı nerede yazıyor? Bir bakalım. Frinkles on üç liraymış. Yaş mamamız bitti mi bizim? Bir tane mi var, iki tane mi var? Neyse. Ben şu pet shop var, ona gideyim bakayım. Çok pahalı çünkü. Ha bak bundan varmış burada. Kedi kumu torbası. Neyse. İnternetten bakacağız arkadaşlar. Burada her şey ateş pahası. Bak şu oyuncaktan var. Ben inanır mısınız şu oyuncağı kırk beş liraya şoktan aldım. Şu fiyata bakın. <clears throat> Sabah erkenden çıktım pazara. Şöyle bakın bezelye, fasulye. Aa, şu biberden alayım. Aa, bak acısı da var burada. Biraz biraz bunlardan alayım.
Meyveler rengarenk. Şu nane ne güzelmiş böyle iri iri. Az önce semizotu sordum. Tarlalarda yetişen semizotu on beş lira dedi bağına. Ben de çok severim onu böyle salata gibi yapıp yemeyi. Bak şu domates güzel ve yirmi iki buçuk. Az önce bir yerde sordum yirmi beş dedi. Ondan alayım. Bir geziyorum şöyle yukarıya doğru. Ondan sonra gözüme kestirdiklerini alıyorum. Taze soğan çıkmış, mutlaka ondan almalıyım. Sarımsağımız da galiba bitti mi? Çok mu az kaldı? Öyle bir şey. Biz mangalın yanında falan da közlüyoruz ya. Ondan çabuk bitiyor. Bahar aylarını çok seviyorum. Çeşit çok oluyor. Şu ne? Nektarin galiba. Şurada da domates var. O da yirmi beş. Salatalık kaçmış? on on beş civarı salatalık hep. on beş. Burada da tokacı var. Şurada. Geçen ben bir toka aldım. Onu da kaybettim. Dönüşte ona bakacağım. Tekrardan bulursam. Alacağım bakalım. Leğenci, tokacı. O da burası serilmemiş. Hadi geri dönelim. Şuradan toka bakalım. Şimdi ben pazardan geldim. Galiba yine bulanık görüyorsunuz beni. Bir kameramı sileyim. iki saniye bekleyin beni. Evet, şimdi daha iyi. Pazardan geldim arkadaşlar. Pazar çok güzel. Size de gösterdim az çok. Ee, ben bahar aylarını çok seviyorum. Hem mevsim olarak çok seviyorum, hem yaşantı olarak çok seviyorum. Aşırı derecede e, içim açılıyor böyle bahar aylarında. Şimdi ilk neyle başlayalım? Biberlerle başlayalım. Şöyle koca bir poşet dolusu biber aldım. Ama bunda iki çeşit biber var. Yani hem şöyle muhteşem köy biberi, bakar mısınız? Ve tazecik, inan böyle yemeğin yanında şöyle hafif tuza batırıp kıtır kıtır yiyesiniz gelir yani. Şunların güzelliğine bakın. Mis gibi köy biberi bunun cinsi. Ve bir ara bundan ben Dalaman'da yetiştirmiştim arkadaşlar. Bundan aldım. Bir de dolmalık biber aldım. Hani benim meşhur bir yemeğim var. Fırında biber dolma diye. Bakın şöyle güzel güzel dolmalık biberler aldım. Kilosu aynıydı. Onun için ayırt etmedim. İki poşete koydum. Burada bir kilodan fazla var. Yani e, ne yapıyor burası? Kilosu kırk liraydı. elli lira tuttu. Şöyle koca bir poşet biber. Tabii yeni çıktığı için birazcık pahalı olabilir. E, bu şöyle bir ay sonra falan yirmi lira civarına düşer yani biberler. Yeni yeni çıkıyor işte piyasaya. Hemen bunu bu tarafa aktaralım arkadaşlar. Ve yine bir diğer biber çeşitimiz.
Şöyle. Adam da nasıl bağlamış bunu? Poşete sığdıramıyorum dedim diye iyicene bağlamış. Mecburen açacağım. Zaten bunu farklı bir poşete koyarım çünkü durmadılar. Bunu böyle işte yemeğin yanında yemek için aldık arkadaşlar. Aldım daha doğrusu, görünce çok hoşuma gitti. Darararam. Yarım kilo. Bunun da kilosu elli liraydı. Şöyle bakın. İnce, tatlı kıl biber. Bunu şimdi mesela kahvaltıda böyle domatesle birlikte yapmak için sabırsızlanıyorum. Çok seviyorum. Bundan ben de yetiştiriyordum. Geçen seneki videolarımı izlerseniz arka balkonumda bu kıl biberlerden ben de yetiştiriyordum arkadaşlar. Tabii ki tenekede olduğu için benimkiler bu kadar değil de ne kadar büyüyordu? Şu kadar falan büyüyordu. Bu kadar büyütmüyorduk ya. Belki bıraksak büyürdü yani. Ha doğru, tatilden geldiğimde bu boylarda olanları vardı. Bir on beş gün yoktum ya. Ama ne yapıyorduk? Tazecik tazecik topluyorduk hemen saksılardan. Ondan sonra yemeklerimizin yanında yiyorduk. Şöyle e, ne tuttu bu? dört yüz gram tuttu. E, kaç lira verdim ya? Yarım kilosu yirmi beş, yirmi lira verdim. Doğru ya. Şu kadar bibere yirmi lira verdim. Bunu saklama kabına ya da bir poşete koyacağım. Bunun için böyle kenara koydum bunu. Ondan sonracığıma gelelim bir diğer çeşidimize. Hemen. Domates aldım. Domates size de zaten orada bahsettim. Birçok yerde yirmi beş liraydı. Sadece bir yerde yirmi iki buçuk yazıyordu. O da hani sürümden kazanırım, daha fazla satarım diye. Bakın domateslerin güzelliğine bakar mısınız? Kokladığınızda mis gibi domates kokusu alıyorsunuz ve Antalya'dan gelmiyormuş arkadaşlar bu. Bak şu saplar işte çok tehlikeli, görüyor musunuz? Poşette burayı yaralamış. Bunu hemen yeriz. Antalya'dan gelmiyor dedi. Artık Erdemli'nin ürünleri çıktı. Tarla domatesi dedi. Belli zaten. Sera domatesi değil bakın. Oh, mis gibi kokuyor yani kokladığınızda. Bundan da e, yirmi iki buçuktu ama ne kadarlık aldım? elli liralık aldım. Yani iki, iki kilosu yirmi iki, kırk, kırk beş. iki kiloyu çok azıcık geçiyor yani. iki kilo yüz, iki yüz gram gibi bir şey. Şöyle bir poşette domatesimiz var. Hemen bunu da bu tarafa aktardık. Ondan sonracığıma bu yaralı olduğu için bunu ayrı koydum. Hemen ilk etapta onu tüketeceğim çünkü. Yine dolaba yerleştirirken bakarım. Şöyle Bezelye. <laughs> Getirir getirmez birazını yedik Ozan Efe'yle ama çok güzel bezelye, yirmi lira kilosu. Bir yerde sadece on beş yazıyordu. Ee, o da böyle e, şurada var mı o tarz bir şey? Ya şu, şu şekilde biraz hani dolu mu vurmuş, yağmur mu değmiş, nasıl olmuş bilmiyorum. Onu ayırmış adam on beşe veriyor. Ha, içini çıkarıp yemek yapacaksanız inanın o da alınır ve içi çok güzeldi. Baktım ben, kontrol ettim. Ee, ama böyle taze taze yiyecekseniz benim gibi şöyle bakın açıp içinde size göstereyim. Düştüler. Böyle hemen çıkarıp benim gibi yiyecekseniz tabii ki tazesini arıyorsunuz. yirmi liraya aldım. İki yerde yirmi liraydı. İşte tek bir yerde on beşe yazıyordu ama bunu tercih ettim. Ondan sonracığıma gelelim havuçlara. Şöyle bir kilo havuç aldım ama tam böyle kıtır kıtır soyulup yemelik. Şöyle orta boyları seçtim. Rendeye gelsin diye salataya şöyle bir tanesini koymak için mesela bu şekilde seçtim. Ee, çok da güzel. Bunun da kilosu yirmi liraydı arkadaşlar. Havucumuzu da bir kenara bırakalım. Soğan aldım. Daha doğrusu iki çeşit soğan aldım. Dur diğer çeşidini de getireyim. Dedim ya size taze soğan çıktı diye. Evet, taze soğan da aldım. Bir kilo, bir kilo da şey aldım. Hmm, kuru soğan aldım. Kuru soğanım çünkü azdı sanki, öyle hatırlıyorum. Ee, çocuktan da rica ettim. Dedim ki ablacığım dedim bana dedim böyle küçük küçüklerini seçer misin dedim. Bunlar yemeğin yanında yemeğe çok güzel oluyor arkadaşlar. Tavsiye ederim. Bu taze soğanlar çıktıysa sizin de olduğunuz şehirlerde mutlaka alın. Ee, şurada ince bir kabuğu var zaten. O kabuğunu soyup güzelce ne kesin. Sofralarınıza hafif tuz atın. Hatta üstüne azıcık da sumak atarsanız muah, enfes olur. Yemeklerinizin yanında yiyin. Doğal antibiyotik. Çocuklarınızı da alıştırın. Bak bizimkileri alıştırdık. Biz çok severler, yerler. Hatta bir şey daha söyleyeyim. Tuz, sumak, azıcık da limon gezdirirseniz bakın tadının güzelliğine. Ee, bundan iki hafta oldu galiba. Yine böyle bir tutam sarımsak almıştım. Biz sarımsağı hemen hemen her yemeğin içinde kullanıyoruz. Salatalarda da kullanıyoruz. Onun için bizde sarımsak çok gidiyor arkadaşlar. Bir de böyle pişmişini de yemeye başladık artık. Ee, sık sık böyle sarımsak alıyorum. Burada da çok güzel oldu bu yönden. Hani her yerde pahalı aslında sarımsak. Ama şurada bakın bir, iki, üç, dört tane, dört tane baş görüyorsunuz. Hepsi de iri iri. Şu yirmi lira. Gayet de güzel. Hani kaç gram geliyor bilmiyorum ama yirmi lira. Hatta dur, benim mutfak tartısı var. Tartalım. Bir saniye. Hemen tartıp size söyleyeceğim arkadaşlar. Yani nereden baksanız gene iki yüz iki yüz elli gram gelir dedim. Ama yanılmışım. yüz elli yedi gram geldi. yüz elli yedi gram sarımsak yirmi lira. Hemen bunu da koydum. İşte dediğim gibi bir kilo da kuru soğan aldım. Şöyle göstereyim. Ee, şimdi tazesi yirmi beş liraydı. Kuru soğan e, yirmi beş tazesi. Kuru soğan yirmi, e, sarımsak da yirmi. Yani bu üçünü aynı yerden aldım. altmış beş lira ödedim. Hemen bunları da kaldıralım. Havuca da dediğim gibi yirmi lira ödedim. Artık arkadaşlar yeşilliklerin bağı sadece on lira. yirmi liranın altında hemen hemen hiçbir şey yok. Başka ne aldık bakalım. Çok güzel bir marul aldım. Aslında marul evde vardı ama azdı. Yine de aldım. Bir de yine güzel bir salatalık aldım. Bunun da kilosunu kaçtan aldım ya? on beş miydi? Evet, salatalık hemen hemen bu hafta her yerde on beş liraydı. Sadece bir yerde on liraydı ama şu iki salatalığı şöyle birleştireyim. İnanın şu iki salatalığın birleşimini düşünün. Öyle büyüktü yani. Hani cacık yaparsınız, tamam, salataya kullanırsınız, o ayrı. Ama böyle kahvaltıda işte ne bileyim e, meze yapımında falan yani bu o salatalıklar alınmaz. Bir de dolapta anında içi geçiyor. Hani soyup yemek için tamam belki alabilirsiniz ya da hemen bugün kalabalık misafiriniz gelecektir, cacık yaparsınız ya da salata yapacaksınızdır, bir kilo alırsınız. Ama bir haftalık için on beş lira verip şöyle daha çiçeği üstünde bir salatalık almak bence çok daha mantıklı düşünüyorum. Şöyle e, bu da iki kiloya yakın geldi. E, yirmi beş lira verdim buna da böyle. Ondan sonracığıma bu marulu tezgahın önüne koymuşlar. O kadar hoşuma gitti ki zaten bunu çıkartıyorum. Asla böyle ıslak ıslak koymam. Bakar mısınız göbeğe? Hani ben büyük şehirde yaşarken e, şeyde Gölcük'te yaşarken inanın şu marula hasrettim. Bu marulu asla bulamıyorduk o zamanlar. Şimdi muhakkak her yerde vardır. Her yerde denk geliyor, geliniyordur yani. Özellikle kışın, yazın gene ufak tefek geliyordu ama resmen bu marula hasrettik. Ya göbek, o iceberg denilenden ya da kıvırcık marul vardı her yerde. Orada öyleydi. Şu göbeğin güzelliğine bakın ve bu çift kafa arkadaşlar. Bir kafa değil, çift kafa. Şu dış dallarını şimdi temizleyeceğim biraz sonra. Biliyorsunuz hani hep çekiyorum ya, piknik sahasına gittiğimizde bir tane vakvakımız var, ördekimiz. Ona veriyoruz. O da afiyetle yiyor. Sahipleri güzelce onu doğuruyorlar. Tartımızı da geri koyalım. Ne göstermedim ben size? Salatalık gösterdim, marul gösterdim. Evet. Yeşilliklerim kaldı. Bir de Mia'ya kum aldım. Biliyorsunuz Carrefour'a gittim. Çok pahalıydı. Hemen karşıdaki pet shop'tan aldım. Yeşillikçi amcam yine gelmiş. Bu hafta yeşillikleri biraz küçük geldi gözüme. Şöyle bir bağ maydanoz aldım. Bakın farkındaysanız biraz küçük. Zaten şuradan da anlaşılıyor. Biraz daha kalın oluyordu her hafta. Bir de roka aldım. Rokaları da biraz küçüktü ama aldım. Şu ikisine on lira verdim. Bu ikisi pazarda bu boyutlarda e, azıcık daha büyük ama on lira. Tanesi on lira. Ben ikisine on lira verdim. Neyse arkadaşlar, bunlar böyle. Şimdi Mia'nın kumunu da göstereyim. Sonrasında kapatalım artık videomuzu. Ay. Orada kaldırmam yasak ama işte ben kaldırıyorum böyle her şeyi. Ee, beş litresine Carrefour'da gördüğünüz yüz küsür lira yazıyordu. En ucuzu doksan beş liraydı ama o da ince taneli değildi. Bu hem ince taneli hem de lavantalı. Yani söylemesi ayıp, tuvaletini yaptığında biraz koku etrafa e, geliyor haliyle. Ama üstünü kapattığı zaman böyle kokulu bir kum kullandığınızda herhangi bir koku ve evde kedi kumu kokusu olmuyor. Onun için biz de böyle kokulu kum tercih ediyoruz ve ince taneli tercih ediyoruz. E, topaklanan süper beyaz bentonit kedi kumu diyor, baksanıza. Doğal ve çevre dostudur. Süper topaklanma gösterir. Doğal koku kontrollüdür. Bu çok önemli. Evin içindeyse kedinizin tuvaleti, maalesef ki bu e, sorunu ortadan kaldırmanız lazım. Temizlenmesi kolaydır. Yüksek su tutma kapasitesine kabı kuru ve temiz tutar. Ekonomik tüketim sağlar. Yüksek kaliteli bentonitten üretilmiştir diyor. Ben de gerçekten hoşuma gitti. Hatta internettekiyle karşılaştıracağım. Eğer internetteki yirmi litreydi. Ee, bundan daha uyguna geliyorsa tabii ki ona devam. Ama bundan daha pahalıya devam ediyorsa bu çeşitten de memnun kalırsam birkaç paket alıp eve stoklamayı düşünüyorum. Ay şöyle bakın. <laughs> on litre.
Kedi kumumuz ve Mia dışarıdan miyavlıyor. <laughs> Ay, neyse bakalım. Hadi bu videoyu da burada kapatalım. Birazdan ben dışarıya çıkacağım arkadaşlar. Ee, dışarıya çıktığımda size gene e, çekim yapmaya çalışacağım. Çarşıda işlerim var. Evkur'da taksitlerimiz var. Çocuklara babası bilgisayar almıştı. Bilgisayarımız bozulmak üzereydi. Neyse onu diğer videoda anlatacağım. Diğer videoyu da bugünden başlatmış olacağım aslında. Ee, çünkü bugün akşam yemeğim biraz özel bir yemek. Biraz zor bir yemek. Onu da sizinle paylaşıp bir video daha çekmeyi planlıyorum. Bu videoyu burada kapatıyorum. Ha, pazarla o video birleşsin istemedim yani. Ziyan olmasın. Hadi bakalım. Sizi çok seviyorum. Ee, sizlerden bir ricam olacak arkadaşlar. Lütfen dolduruşa gelmeyelim. Sizler hep benim yanımda olun. Beni destekleyin. Başka bir şey istemiyorum sizden. Ee, bir de şey söyleyeceğim. Bu saatten sonra artık bu video miladımız olsun. Ee, kimsenin ne yaptığı umurumuzda olmayacak. Yani benim olmayacak şahsen. Olmuyordu zaten. Yine de olmamaya devam edecek. Lütfen sizlerden de ricam. Yorumlarda e, o, o nasıl anlatsam ki? Yorumlarda artık farklı şeylerden bahsetmeyelim, olur mu? Sizler anladınız ne demek istediğimi. Orayla alakalı hiçbir şey bana getirmeyin. Ha, benden götürenler olur mu? Elbette ki olur. Gördünüz zaten. Ee, daha önceki videolarımda gelip nasıl yorumlar yaptıklarını, e, olayı nasıl provo- provokasyon amaçlı geldiklerini de gördünüz hepiniz de. Biz bunlara kanmayalım. Biz bunlara çanak tutmayalım. Hadi gelin sizle ben el ele verelim. Bu saatten sonra tek amacımız kanalımızı yükseltmek olsun. Çünkü kıramayacağım insanlar araya girdi arkadaşlar. Yani takipçilerimden, yani akraba falan değil bunlar. Takipçilerim şöyle yazıyor veya işte bana mesaj atıyorlar, arıyorlar, soruyorlar, söylüyorlar. Biz senin doğal halini çok seviyorduk, neşeli halini çok seviyorduk. Lütfen bu olaylardan uzak dur. Ee, kimseye e, mahal verme, işte ne bileyim yani bu tarz şeyler arkadaşlar. Ben de düşündüm taşındım, hak verdim insanlara. Ben bu değilim. Ben bu değilim. En iyisi hmm, görmezden gelmek, yok saymak, ilahi adalete güvenmek. Ben hep öyle yaptım. Çok şükür de kazandım. Çok şükür de ee, mükafatını fazla fazla alıyorum arkadaşlar. Hani bunu e, herkese göstermek zorunda da değilim. E, Herkes çünkü dediğim gibi kendi kirli penceresinden baktığı kadarını görüyor. Penceresini sildiğinde aslında gerçeklerin nasıl olduğu ortaya çıkacak ama buna da cesareti yok demek ki bazı yorumcular e, geldiler, farklı farklı şeyler yazdılar. Neyse, kimseye mahal vermiyoruz. Kimseyi kıskanmıyoruz. Kimsenin hiçbir şeyinde gözümüz yok. Allah'ıma bin şükür olsun. Ben elimde olanlarla çok mutluyum. Çok şükür. Herkes, e, isteyen herkese benim olan e, ben, ban, benim olanlardan çok daha fazlasını Allah nasip etsin diyorum. Umut eden, çalışan, isteyen herkese versin Mevlam inşallah. Ben çalışmaya devam, yolumda devam. Sizlerin sevgisi bana yeter. Hadi bakalım. Gelin bir sonraki videomuza geçelim. Hoşça kalın. Benimle kalın çiçeklerim, güllerim, papatyalarım, sümbüllerim, menekşelerim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.